Merhaba arkadaşlarım. Aşkı Feliz kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım videolarımı bilmek kanalımı izlemeye devam edersiniz. Değil anda şundan itibaren konusu bir başarılı olmuş kadrosunu izleyicilerimiz tarafından tam tam tanrı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen unsurundan çok güzel yepyeni kareleri sizlere uzanmadan dokunuyor. Umarız bu programımız kanalımızın yükseltiğini kanalımızın izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizinin geçişi sevdiğiniz için sorumuz ve için videolardan anında ilginç haberler olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımızı videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hiç varsınız arkadaşlar içeride.